Ben aptal mıyım neyim ya? Bakın arkadaşlar. Öncekinde, yani önceki videoda biliyorsunuz yanlışlıkla şey yapmıştım. Yanlışlıkla şey yayınlamıştım. Neydi onun adı? Şey yapmışım ya. İşte yanlışlıkla önceki videoyu yayınlamışım. Ben de yemek arasındaydım. Sonra geldim Astral Tapınağı keşfettik böyle. O video yayında şu anda. Neydi onun adı? İşte böyle o da yayında şu anda. Böyle şey oldu. Böyle bilmiyorum ki bir anda böyle önceki videoyu beraber yayınlayalım mı diye şaka yapmıştım. Covid önceki videoyu yayınlamışım. Yani ondan önceki videoyu yayınlayalım mı dedim. Yayınlamaya girdim. Tamam mı? O video yayınlandı. Nasıl olduysa yani önceki video. Kafam karıştı. Hadi bu bölümde köstebek madenlerine gidiyoruz. Ya. Allah'ım ya. Bu saatten sonra kendimin aptal olduğuna inanıyorum. Aha ne ara bu kadar. Arkadaşlar benim bir anda altınlarım böyle artışa çıkıyor. Tamam o zaman bir skin yapalım sizinle. Şimdi ganimet kutuları. İlk önce bir onlu asalım. Uy, gümüşçül sıka. Şey retro sıka. Karayı çikolata gölge. Emzik. Şimdi böyle bir şundan açalım. Ohoy. Panksas. Ne olmasın. Ak. Bunu beraber kurtarmıştık. İlk videomda. Bebek bizi ürkütücü gömlek, iskelet gövde, kafatası kırmızı sıka. Saç bandı falan var. Bir tane de bundan açalım hadi, haksızlık olmasın.
Durun ya, bir skin yapayım kendime skin. Arkadaşlar önceki skinim normal ayıyla. Ayı altın çıkar. Bir de bu gözlerdi. Kafamda da balta vardı korkunç görünmek için. Böyle hani gözüm beyaz, kafamda balta var ya. Korkunç görünmek için yapmıştım. Ama kapitalist kafası. Öyle yapmıştım. Şimdi böyle yapmaya karar verdim tabi. Şey giyeyim ya böyle. Üstümüz başımız şey olmasa. Uy böyle olsun böyle. Böyle kaslı yüz. Uy. Böyle dursun lan. Böyle mi dursun yoksa kıyafetim böyle Mysterio gibi durdum. En iyisi bu Bu arada sıradaki videom kendi teorim videosu olacak. Bazıları başka kanalların teorisi. Bu arada size ilk farklı gizem göstereyim buraya kadar gelmişken. Birincisi bunu sevindi bolca görebilirsiniz. Koca evde. Yani öyle göbek şeysiyle kırılıyor. Şey istiyorum çünkü göbek saldırısı işte. Bir de burada da gizem var. Dur. Burada bir nefes önlemi. Bak. Burada bu varlardan anladınız zaten. Mor şey. Mor bal üzerinde tekrarlanan deneyler kurkumun yavaşça mora dönmesiyle neden oluyor. Ayılar hiçbir şeyden şüphelenmesin diye yakında ayı köyünden ayrılacağım diyor. Bunlar teori videomuzda işe yarayacak tabi. Yakında teori de öğreteceğim mesela. Mor bal tarifi işe yarıyor gibi görünüyor. Ama ayılar üzerinde değil. Birazdan kardeşim uyurken verdim. Uyandığında hala huzurluydu ama görünüşe göre bazı şeyleri hatırlamakta zorlanıyor. Daha fazla test gerekli. Kardeşi de biziz mor ayının. Bizi kasılmış.
Bu da bizi kilitlediği kafes böyle. Bizi kilitledi. Gitti odamıza yeri koydu. Öyle. İkincisi de domuz dev çıkar. Biliyorsunuz tek bir çıkar yok. Öndeki easter egg'lerden biliyoruz zaten. Şuradan gidiyoruz ve domuz dev çıkar. Tabi böyle yalancı kanallar var. Siz bunları izledikçe daha çok yalan videolar paylaşsak onlar. İzlemeyin arkadaşlar öyle kanallar, tamam mı? Hem sizin şeyiniz için, sağlığınız için gibi, hem de şey için böyle, hem de onlar hem para kazanıyor hem de yalan atıyor diye. Tamam, böyle buradan gidilmiyor herhalde. Oradan da gidilmiyor. Tek çare buradan. Tabi buradan da. Tabi yakında ikinciyi bitireceğim. Onu da sizinle olacak büyük ihtimalle. Bakın buradan gidiyoruz. Burada. Tabi böyle çıkamıyoruz. Ama çıktım lan. Ama ben şanslı çıktım. Şimdi nasıl çıkıldığını göstersem size. Çıkmışım diye boş ver diyen YouTuber'lar değilim ben çünkü. Ben hem dürüstüm. Yani bazen dürüstüm. Hem de şey. Bak böyle sıkılıyor gerçekten. Ben hem dürüstüm ama hep değil. Hem de yalan yalan videolar çekmiyorum. Bazen ne bileyim arkadaşlarıma yalan atma zorunluluğunda bulunuyorum. Mesela beni seviyor musun kanka? En iyi arkadaşım ben miyim? Gibi. Yalan atma zorunluluğu yapmam gerekiyor. Bu da beni kötü hissettiriyor zaten. Kanka beni seviyor musun? En iyi arkadaşım mıyım falan diye. Ben de evet demek zorunda kalıyorum.
Evet demek zorunda kaldığım için de bari su köstebeği dinleyeyim. Evet. Easter egg yapılmış. Minecraft oyunu. Minecraft film. Mor köstebek. Oo. Ha, yine aynı yere. Burayı düdük taktiğiyle mi geçtim acaba? Doğru mu? Düdük taktiğiyle geçsem. Ama düdük taktiğini de tam bilmiyorum ben. Ne dur. Bu arada bunları buldum. Kovanda. Shopping. Durun yine. İnatçılığım tuttu. Boş verin. Arkadaşlar ya. Ben o kadar da bildiğiniz böyle şey değil mesela. Hani bazı kişiler var ya. Böyle bazı kişiler vardır. Şey yaparlar, yalan söylemek zorunda olurlar. Ama ben bazen de öyle bir zorunlulukta kalıyorum. Ama sandık var. Çocuk taktiği. Burası geldiğimiz yer değil mi? This is was Ha, hayır ya. Bu sandığı açmıştım ben zaten.
This is this Su köstebek madeninde bir gizli yer bulamadım. Buldum. Burada aslında buna geçebiliyorum. Ona geçebiliyorum. This Yaptırdıkta oraya. Tamam. Ya şöyle hiç gizli bir yer olmaz mı? 3, 4, daha 5, 6, 7 saat uğraştığım bir yerde 8 yer olmaz mı ya? This is what is so. That's boy.
Arkadaşlar, milli aşarak oynayacağım ya. Gizli yapamadığım yerler için. Artık öyle yapsam. Bak mesela neden geri gidemiyoruz ki? No beni peasy. Yine. Arkadaşlar bu kadar. Okey. Arkadaşlar. Hiç kimse anlamadı. Yani hiç. Hadi bay bay artık. Sıramı da.